Tren garında.
İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Ben İstanbul için yer ayırtmak istiyorum.
Elbette. Hangi tarihte seyahat etmek istiyorsunuz?
on iki Şubat'ta.
on iki Şubat'ta Gaziantep'ten İstanbul'a sabah saat dokuz ve akşam on dokuz trenimiz var. Hangi saat tercih edersiniz?
Yolculuk kaç saat sürüyor? Gece uykusuz kalmak istemem.
on iki saat efendim. Ama akşam treninde yataklı vagonlarımız da var. Rahat bir şekilde yolculuk edebilirsiniz.
Anlıyorum. Ama sabah saat dokuz benim için daha uygun olacak.
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Bu durumda öğleden sonra Haydarpaşa İstasyonu'nda olabileceğim, değil mi?
Evet efendim. Ee, rezervasyon için adınızı alabilir miyim?
Ayberk Temel.
Ayberk Temel. Bilgilerinizi tekrarlıyorum. Seyahat tarihiniz on iki Şubat, hareket saati dokuz, hareket noktanız Gaziantep, varış yeriniz ve saatiniz İstanbul on beş.
Evet. Bileti ne zamana kadar almam gerekiyor?
Yolculuk tarihinizden en geç bir gün önce biletinizi almanız gerekiyor. Ama telefon ya da internet üzerinden kredi kartınızla da biletinizi satın alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.